Arkadaşlar selam, ben Caner. Bugün top lane'de Riven oynayacağım. Gene o her zamanki gibi. <laughs> Karşımda Lillia var ve mid'de Yasuo var. Biliyorsunuz ki oyunda bayağı bir değişiklik geldi ve oyundaki değişikliklerden sonra Riven meta'ya girmiyor, Riven sıkıntı yaşıyor falan gibi söylemler var. Alakası yok. Bu oyunu izlerken göreceksiniz ki Riven gayet de vuruyor.
Hatalarımı bilen.
Gayet farklı bir build'e geçtik ve gayet de hasarımız güzel. Size bunu göstermeye çalışacağım. Siz de çayınızı, kahvenizi, yiyeceğiniz içeceğinizi alın, arkanıza yaslanın. Çok tatlı bir video olacağını düşünüyorum. Let's go diyelim. Try hard. Riven'ın yeni build ile ilgili bir video çekiyorum sizlere.
Ruhumu kaybetmişim.
Beğeneceğinizi düşünüyorum. İlk item şöyle söyleyeyim sizlere. Hemen göstereceğim. İlk item'dan Sinsi Pençe alacağım. Sinsi Pençe aldıktan sonra Karabalta'ya geçip ardından Sildar'ın Galizi alıyorum. Bunu da ben hem Crossover'ından hem de Challenger 1600 DP alan build'den gördüm. Adrian Riven da aynı şekilde bu build'i kasıyor. Benim arkadaşım Joe Cat de aynı bu build'i kasıyor. Ve gerçekten bu build çok iş yapıyor. Bilginiz olsun. Let's go! No flash. Ya ilk level'larda Riven gerçekten güçlü oluyor Lillia'ya karşı.
Son zamanda yorgunum.
Yani Riven varken Lillia ne bileyim. Rünler, yenilmez, zafer, efsane kan, son darbe, yücelik ve yaklaşan fırtına klasik Casping rünleri. Bunu söylemezsek olmaz zaten de. Ne güzel farm kaçırıyorum ben öyle ya. 3 level olduk. Lane'i asla ittirmeyeceğim. Elimden geldiğince lane'i freezelemeye çalışacağım burada. Lillia kolay matchup bu arada. Zorlanacağımı düşünmüyorum. O arabayı almaya gelsen. Tamam. Amacım kemik zırh almaktı zaten. Aa, tamam.
Ellerim kanlı.
Bak farm kaçırtma bana ama. Bana farm kaçırtma. Arabayı alırken hasar yiyeceğim. E atalım. Word. Hop. Dodge bir tane ona. Word.
Diğerleri gibi bu da geçer.
Tamam. Farmları aşağı çekersek şöyle. Aman diyeyim. Aman diyeyim. Aman. Dur kanka. Çok riskli şu anda. Ölme şansım da var. Kesme şansım da var.
Sınırsız
Kemik zırhı. Elimden geldiğince fast combo yaptım da 11 canı kaldı. Eğer top yersem öleceğim. Aa, çok riskli.
Geçmişin yükü.
Çok riskli. Farm arkası durmam gerekiyor. Aman kanka bak buradan atabilir bana. Ha. Buraya gelip atabilir. Fare burada E'ye basacağım ama gördüm nerede oldum. Tamam, sıkıntı yok. Okey. Dişli yıkamayı alıyorum. Hemen botu çekip bir tane pot alıyorum. Şimdi şu anki metada biliyorsunuz ki mutlak sömürüler, sıvışmalar, aynı zamanda ağır yaralar azaltıldı.
Nereye ilerliyor?
Aynı zamanda bütün karakterlere can, Büyü direnci ve armor verildi. Yani zırh verildi. Bundan sonra da Riven bir tık güçsüzleşti gibi. Ama kan içen build'iyle. Şunu söyleyeyim, sakın lethal kasmayın bu metada. Lethal vurmaz.
Hatalarından ders.
Gerçekten vurmaz. Ha, çok önde olursun tabii ki karakter vurur ama onun yerine karabaltalı, Seryldalı build yaptığın zaman daha fazla vuracaktır. Çünkü yüzdeye oranla tank metası geldiği için daha çok iş yapıyor. Maşallah amma çok farm kaybettim ya ben bugün sabah sabah. Gene sabahın ilk oyunu olduğu için. <laughs> Baştan da söyleyeyim, Elo Gold TR serverındayım çünkü build deniyorum. Build denemelerini yaptığımda ben main account'unu oynamıyorum. West'teki Plat 1 olup Diamond Elo'da oynadığım Tryhards, o hesapta build denemem arkadaşlar. Ben niye lose alayım? O yüzden ben genelde düşük Elo'da build denemesi yapıyorum. O yüzden izlerken bu adam Gold'da oynuyor falan filan demeyin, build deneme videosu zaten. Haberiniz olsun. Riven'ın gücünü göstermek adına bir tane daha vuracağım. Tamam, çok güzel, çok güzel. Hasarımızı görüyorsunuz. Hasar atmaya başladı bile. Yaklaştığı an ölür. Bak şimdi lane'i burada freezeleyeceğim. Daha doğrusu slow push alacağım. Son vuruş atacağız farmlara. Adam yaklaştığı sürece hasar alacak. Ben blok yemezsem çok iyi olacak ama ya kanka. Farm'a tıklıyorum, bir tur çevresinden dönüyor karakter. Bunu yapma.
Başka yolu yok.
Güzel. Ignite'ımı kullanmadan kill almam benim için bayağı iyi oldu. Let's go. Şimdi burayı ittireceğiz. Abi oyun bitti gibi bir şey ya. Bu build cidden çok güçlü. Birazdan göreceksiniz. Sinsi Pençe bitiyor. Karabaltayı alıyorum.
Kendi yönünü belirle.
Serylda'n Garez alıyorum ve karakter muazzam vuruyor. Diyeceksiniz ki kırılgan mı? Evet ama dördüncü item ölüm dansı aldığımız an sıkıntı ortadan ne yapıyor? Kalkıyor. Mortingenstreise. Bu cümleyi bayağıdır kullanmıyorum. Mortingenstreise. Bir tane daha plate alacağım.
Geçmişin yükü.
Zınk. Hatta burayı zorlasam dokunma bana. Bana dokunma. Bana dokunma.
Merhaba insan. Güle güle düşler.
Dur dur dur.
Daha iyi bir
Kesse keser, şu an hata yaptım. 6 oldu. Skill'lerim de yok. My bad. Benim hatam. Ölmeyi hak ettim burada mesela. Burada ölmeyi sonuna kadar hak ettim. Şuradaki sırf lane ittiresin diye iki farm için adamın dibinde dolaşmaktan öldüm arkadaşlar. İzlerken kanser olacağınıza eminim çünkü ben de kanser oldum kendime. Geri zekalı Caner. Ölmeyi hak ettin ama sıkıntı yok. Çünkü flash'ım da geldi. Ignite'ım da var. Bir kill alacağım. Sonra adam tekrar lane'e gelecek. Ultimde bir daha kill alacağım. Ve Sinsi Pençe'yi bitirip Snowball alacağız.
Öteki nasıl bir mücadele?
Sonrasında Karabalta'yı alacağız. Let's go. Takımdaki tek ölen Kamil de biziz yani. Helal olsun bize. <laughs> <laughs> Aa, çok iyi. Çok iyi. Bu arada arkadaşlar izlerken keyif alıyorsanız gerçekten videoya bir beğeni atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Her gün saat 6'da yeni bir içerikle karşınızdayım. Aşağıda bir görsel bıraktım sizlere, hızlı resim görseli. Orada canlı yayın saatlerim ve canlı yayın günlerim duruyor. Oradan da canlı yayına katılım yapabilirsiniz. Çarşambadan pazar gününe kadar her gün, pardon, çarşamba pazara kadar 4 ile 8 arasında yayındayım.
Sözünü
Pazar salı günü yayın yok ama çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar yayındayım. VS Tryhard oynuyoruz. Sohbet yayınları yapıyoruz falan. Bilginiz olsun. Son olarak da şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Ya bu videoyu izledin ya. Bir öneri yapmak istiyorsan yorum atabilirsin. Bu benim için büyük bir destek. Harbiden ben moral motivasyon oluyorum bunları yaptığımda. Çok teşekkür ederim ya. Bak Lilia geldiği gibi keseceğiz. Hazır mısınız? Q stack diyeyim ben ufaktan. Lilia geldiği gibi kill alacağım. Flash'ın var zaten. Senin flash'ın var. 8 level olduk. Yasuo SS verdi. Yasuo bana gelebilir mi? İhtimali ne? İhtimali ne? Oha, zırh mı kasıyorsun? Sıkıntı yok ki. Yani kastım bu sinsi pençe karabalta kasacağım bütün armor'u eritecek, biliyorsun değil mi?
Rahat bir şeyler.
What the fuck?
Gözün gittiği yerde.
Hiç korkacak bir şey yoktu.
Kılıcın
Çok fazla farm var, bir saniye. Eh! İçimden geçti skill.
Sorulara zorbalıkla cevap verir.
Öl lan. Double buff'ım var. Oh. Ölmedik de adam da ölmedi. Ölebilirdi aslında adam ama ölmedi. Abimizden bir yudum alalım.
Kanlı.
NT diyebiliriz bence. Gayet worth oldu ya. Ben Evelynn beklemiyordum biliyor musunuz? Yasuo falan geride düşünmüştüm. Ulan bir baktım Evelynn'den gank yemişiz. Benim için daha iyi oldu. Böyle kontrol ward koymuş yani.
Uzun zamandır yollardayım.
Oha. Güzel. Teleport yok. Ne almışsın? Baş gardiyanın zırhını almışsın ama seni bunlar kurtarmayacak. Çünkü sinsi pençem bitti ve bir uzun kılıç daha aldım. Oy, let's go. Let's go.
Kendi yönünü belirle.
Paramparça edeceğim seni ya. Geliyorum lane'e, bekle. İşte ben Sinsi Pençe Riven'ı sevmeyen ben. Sinsi Pençe'yi meta'ya sokan gene ben. Kendimce. What the fuck. Oynuyorum yani. Kaniçan Karabalta da tercih edilebiliyor ama bilmiyorum, bu build'in sıkıntısını daha görmedim arkadaşlar.
Başarısız olacak.
Sinsi Pençe Karabalta birazdan göreceksiniz. Herkes eritiyor bu build var ya, herkes eritiyor. Böyle bir şey olamaz yani. Top'tan çıkmak istiyorum artık. O yüzden burayı hızlı bir şekilde ittireceğiz. Top'tan çıkmak istiyorum.
Yasuo. Aman diyeyim Yasuo. Kasma. Aman diyeyim. Ha, bir kill almışsın. Sıkıntı yok. Tamam. SS'imizi verdik. Zed sen kes onu kankam. Ben sana yardımcı olmayacağım. Buradan bir de gider miyim? Giderim ama keser miyim bilmiyorum.
Geçmişin yükü.
Kör oynuyor galiba oynuyor Yasuo'muz. Vallahi taptan sana yavaş yavaş geldim, haberin olsun. Sinsi Pençe'yi bastım. Hiç risk atmak istemedim. Sinsi Pençe'yi kullanın arkadaşlar kill alacağınız zaman. Adam zaten tek combo yiyor. Efendim Riven'cığım. Az önce de mi Riven oynadın? Hayır. Hayır canım benim. Riven'in ilk maçını atıyorum şu anda. Az önce Riven oynamadım. Sinsi Pençe'yi bastığımız zaman hasarımız artıyor ya. İşime gelir abi. Yani garanti kill almak varken niye riske atayım?
Aynası.
Değil mi? Belki o da flash atacak. Belki o da bir Evelynn gank'i yiyeceğim bir anda. Bak Evelynn gank'i yedim. Gördüm kankam onu, ward'umu kesiyor zaten. O kadar da şey değiliz. O kadar mal değiliz. Deep yok mu gank yemem ağzıma şimdi? <laughs> Yok mu bu kadar konuşup gank yemem ağzıma?
Kaybettiklerimizin aynası.
Ufak ufak takaslarla onu mutlu edin arkadaşlar. Bir sonraki hamlenizi belli etmeyin. Sigma kuralı. Bir sonraki hamleni belli etmeyeceksin. Keserim seni biliyorsun değil mi?
Ruhumu kaybeden.
Bak gördünüz mü? Q atıyorum. Tam düz vuracağım, karakterim vurmuyor. Range'inden çıktığı için. O kadar hızlı koşuyor ki. Misclick atıyor karakter otomatikman. Ben atmıyorum yani. Otomatikman range'inden çıkıyor çünkü. Tekrar Q atıyorum. Düz vuruş vuracağım. Karakterim düz vuruş vurmuyor. Yarıda kesiyor. Tekrar Q atıyorum. Lilia geldiği zaman böyle oluyor işte. Bu beni gıcık ediyor. Karakterim asla range'ine giremiyor. Bu beni misclick atmama sebep oluyor. 1400 gold'umuz var. Tekrar bir base daha. Of, amma snowball olduk lan. Oğlum adam 2 level diff yedi. Karşı jungle 3 level diff yedi. Karşı bot şu an 4 level diff yedi. Bayağı güçlüyüz bu arada.
Uzun zamandır yollardayım.
Of, 400 gold'a Yakut Kristal da alacağım. İşte bak görüyor musun? Bir tane Yakut Kristalim var. AD veren item. Başka hiçbir şey yok ve benim canım neredeyse 2000 oldu. Oyundaki yeni güncellemeden sonra böyle yani. Gerçekten bu hasar güzel ama.
Kendi yönümü biliyorum.
Adam bak tank kasıyor ama nafile yani. Ben Sinsi Pençem var, eriyeceksin. Tank şampiyonları eritiyor bu build ya. Bak Karabaltam bitmedi daha ama eriyeceksin. Yani kaçarın yok senin kanka. Eriyeceksin ya.
Nereye?
Neredesin sen? Bak Scuttle çıkıyor. Aa, ward varmış. Ward'u keserken yukarı doğru koşuyor gibi yapacağım böyle. Ya da koşacağım. Koşacağım. Okey. Lilia mavinin orada.
Hatalarımdan ders çıkar.
Tamam. Biraz yüzsüzlük yapsak mı acaba?
Ben çıkarım buradan. Ama farmlarını alacağım. Haberin olsun.
Ufukta nasıl rüzgar var?
Adama birazcık rahatsızlık vereceğim. Rahatsızlık.
Nasıl bir
Gel lan gel, dayılarız. O çok rahat dayılarız kanka. O da farmları tutuyor.
Kılıç sahibinin aynasıdır.
Gel. Öldü.
Çok şey var.
Ölmedi mi? Lan ultini niye kullanmadın? Ah, Allah'ım. Niye ultini kullanmadın?
İşim
Ben de ultisini attı patlayacak diye rahat rahat oynuyorum ya. <laughs> Allah'ım yarabbim, kimlerle oynuyoruz şuraya bak. Bekle, gözükme. Ya atsın atsın, ölmeyeceğim ya. <laughs>
Gerekli
Z. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Sabah sabah gene ellerimiz ölüyormuş bizim arkadaşlar. Eyvah eyvah. Anasını satayım.
Ruhumu kaybetmedim.
1250 gold yapacağım. Tamam yaptım. Jungle Diff bizimkisi gelip ölüyor. Hadi FF kardeşim. Lulu sıkıntı. Lulu git. Ya onu yapma işte ya. Onu yapma işte ya. Ne güzel benziyorum, onu yapma işte. <laughs> Neden geliyorsunuz oğlum buraya? Neyse karabaltam bitti. Ne güzel base'liyorum. Ben de mallık. Salaklık. Sen de Caner. Base'i burada eşek gibi atarsan şuralarda yersin böyle Lulu'dan şey. Burada base mi atılır? Gideceksin kendi kulene. Atacaksın base'ini kardeşim. Değil mi? Kendi kulene orada atacaksın base'ini. Salak saçma iş yapıyorsun. Yasuo harbiden malmış bu arada. Keşke mid'e geçip Yasuo'ya karşı oynasaymışım var ya. En sevdiğim matchup Yasuo olabilir. Yani kolay. Ne kadar iyi oynasa bile kolay oluyor.
İki yönünü görüyorum.
Arkadaşlar şimdi sinsi pençe karabaltamız var. Kimse duramıyor karşımızda bunu kastığınızda. Her iki de aldığım zaman gayet güçlü oluyoruz. Ve tek yemiyoruz. Çünkü şu anki meta biliyoruz ki tek atma metası değil. O yüzden bayağı güçlüyüz. Bunu deneyin. Bunu gerçekten dene. Sonra bu videoya tıklayıp de ki ben bunu denedim. Bok gibi. Ben bunu denedim. Harbiden güzeldi. Bak dün izleyicim denemiş. Dedi ki dakika 18'de Nexus'a girip yardık yok ettik. Oha lan ben beklemiyordum böyle bir şey falan dedi. Büyük ihtimal takımı güzel geldi. İyi oynadılar komple ama bu build'i iyi sandı çocuk, olsun.
Yollardayım.
Gene bence bu build'in etkisi var. <laughs> Buradan bir kule alalım.
Tak. Eyvallah canım benim. Eyvallah eyvallah. Eyvallah. Yok be, yıllarımı verdim şu karaktere. Yani yıllardan beri oynuyorum ve bu build'in güzel olduğunu düşünüyorum. Zaten oyun her geçen sene değişiyor biliyorsunuz ki. Nerede o eski hırpalayan, nerede o eski rünler? Ne rünleri şey vardı, kabiliyetler vardı. Nerede onlar? Bence o zamanlar çok güzeldi oyun. Gerçekten çok güzeldi. Ve rünlerden de yenilmez değil de savaş şevkinin olduğu zamanları ben çok seviyorum. Savaş şevki gerçekten çok OP bir üründü. Tank bank kalmıyordu karşında yani. Lethal bile kassan server giriyordun. Yani savaş şevki giriyordun.
Hatalarımdan ders al.
Mükemmeldi ya. Abi bir ne bileyim ürünün stacklenmesi 10 AD 10 AD ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Bir ürün 10 AD verebilir mi? 6 kere mi stackliyordu, 7 kere mi stackliyordu bilmiyorum. 70 AD 60 AD veriyordu ürün. UTB açıyorsun 30 AD de oradan geliyor 100 AD. Çok güzel. Güzel fight yaptık lan. Bu kadar çevireceğini düşünmüyorum. Daha fazla kill çıkacaktı buradan ama çıkartamadık. Sıkıntı değil. Kötünün iyisi oldu.
Ruhumu kaybetmedim.
Alma farmları, sen alma. Tamam, midden ya bir tane kule almamız lazım da dakika 18 ya. Alma alma alma. Kasarlar, alma. Dakika 18'de midden kule mi alınır? Alma alma salak. Bak şimdi gidecek kule almaya çalışacak. Dakika 18'de midden kule alınmaz kardeşim. Şu oyunu öğrenin artık. Ya öyle zıplayamazsın. Aşağı inersin yani. <laughs> Tam zıplayacaksın. Zınk kafaya bir tane. He? Ya. Bu arada benim biliyorsunuz ki arkadaşım aynı zamanda ekipten aynı zamanda kardeşim dostum olan Furkan Shifu Parkinson hastası. Elleri falan titriyor oyun oynarken. Yüksek DPI oynayamıyor Valorant'ı, LoL'ü vesaire. Ben de şöyle video çekmeye karar verdim onunla. O Riven oynayacak, Discord'dan ekran açacak. Ben de ona koçluk yapacağım. Ne diyorsunuz? Bunu gerçekleştirelim mi? Gerçekten çok kötü oynuyor. Gerçekten çok misklik atıyor. Tıklayamıyor ve zorluk çekiyor. Mesela Valorant oynarken adamın kafasına HS atacak. Eli kayıyor, atamıyor falan titrediği için. Bayağı belli oluyor. Farm falan kaçırıyor. Şunun farm olduğunu düşünün. Şu taşın mesela, tamam mı? Bir buraya tıklıyor, buraya tıklıyor. Oraya zor yani. Zor ama her zaman titremiyormuş tabii ki. Yaşlanacağı zaman ilerleyecekmiş.
Uzun zamandır yollardayım.
Biz de yayınlarda falan veya videolarda taşlarını geçiyoruz. Ama kendisi de barışık olduğu için ve bunu kendisi de istediği için, yoksa gidip hastayla falan dalga geçmiyoruz. Yanlış anlaşılmasın, bu bir hastalık yani. Dalga geçecek konu değil genelde. Ama o istiyor yani. <laughs> Yapın diyor.
<laughs> Dozunda tatlı bir şekilde konuşuyoruz. Onun videosunu çekerim. İzlersiniz zaten. Güzel olur. Drake alalım mı? Haydi bir Drake alalım. Riven'ı niye seviyorum arkadaşlar biliyor musunuz? Bu karakterde her şey mevcut ya. Duvardan atlamak mevcut, stunlamak mevcut, zıplatmak mevcut. Ultisini açıyorsun, range'i artıyor, uzaktan vurabiliyorsun. Yasuo geliyor şöyle.
Bu yangına kalmıyor.
Tek atıyorsun. Ulti açmaya bile gerek yokmuş. Abi eşek gibi vurdum. Fark ettiniz mi kaç vurduğumu? Bir şey söyleyeceğim. Eşek gibi vurduğumun farkında mısınız? Evet Yasuo kasamamış evet ama yani bu build tank da yaratıyor arkadaşlar. Ben şu an lethal kasmadım. Fazla fazla vuruyoruz. Ayıktırayım. Harbi ayıktırayım yani. Veigar bizden mi? Tamam. Veigar'ın stun'ını karşıdan sandım da. Vur oğlum. İkinci inhibitörü de açtık. Şu an taptan yarmak daha mantıklı aslında ama. Okey. Arkadaşlar ben gene bugün saat 4'te yayın açacağım.
Ruhumu kaybettim.
Tekrar söylüyorum. Eğer yayınıma gelmek istersen beklerim. Sohbet yayınlarımız da olacak. Aynı zamanda korku yayınlarımız da oluyor. Eğleniriz ya. Çarşamba, perşembe, pazara kadar saat 4'te açıyorum ben. Tam 16.00'da yayındayım bu arada. 8'e kadar oynuyorum. Yayın saatlerini sizin için değiştirdim. Kalıcı yapmaya karar verdim. Benim hayatıma da uygun olan bir saat bu. Sizin için de budur diye düşünüyorum. Okuldan gelenler falan. Hem ben gece dışarı çıkan bir insanım. 8'den sonra çıkıyorum falan. Benim için de iyi oluyor. Let's go yani. Build bayağı iyi. Bir inhibitor daha. Ama oyun bitmiş ki. Bak. Ay. İlk oyunun günahı olmaz. Ultisiydi o. İlk oyunun günahı olmaz ultisiydi o. Bir şey söyleyeceğim. Hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok. Cidden hasar göstermek için girdim. Double cast'e attığımda Yasuo'ya parmağımla gösteriyorum geri zekalı. Double cast'e attığımda Yasuo'ya vurdum komboyu ve sonrasında diğerlerine vurduğum hasarı gördünüz mü? 300-300 vururum AD'lere, fark ettiniz mi? Cidden çok güçlüyüm. Bak tabi alacağım. Bir de tam şu an Death Dance çekeceksiniz bu build'e, tamam mı? Ölümsüzsünüz arkadaşlar. Ölümsüzsünüz. Gerçekten çok güçlü ve muazzam hasar çıkartacaksınız. Çok iyi olacak. Baron ardından bitirelim. Bir uzun kılıç daha alacağım. Tabi niye böyle duruyor? Baklandı mı? Ha, baklanmış. Bir uzun kılıç daha. Gel Baron alalım. Baron'a gerek yok, direkt bitiririz. Gel işte bak. Gel gel Baron gel. Garanti olsun. Gel win aldırıyorum size bak gel. Baron gel. Baron'a gerek yok diyor ya adam. Adam tam bir gold ya. Baron'a gerek yok diyor adam. Ben de buradan atlarım abi. Heh. Atlayabildim sonunda. Gelsene kuşunu bazını şimdi yüzünü. Tokatlayacağım seni. Bir şey olacak çaldıracağız diye çok korkuyorum. Dokunamadım bile. Heh.
Mid'e gel 5. Garantiye oynayın şöyle. Yok Baron'a gerek yok, bitiririz. Elder almaya gerek yok, oyun bitecek. Şöyle yapmaya yani ne biliyorsun kardeşim? Belki bir şey olacak. Belki Nexus'a vururken inhibitor son anda devreye girecek. Sigma kuralı uygulayacak Nexus sana. Bir sonraki hamlesini belli etmeyecek. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın?
Başka yolu yok. Amacıma
Bak eritiyorum arkadaşlar sizin. Lan oha Riven, oha Riven yani. Adama tıklıyorum aşağı koşuyorum. Duvara kadar kovalaydım bari. Salak saçma iş ya. Neyse. Arkadaşlar umarım izlerken keyif almışsınızdır. Desteklerinizi bekliyorum. Attığınız yorumlar beni çok güzel motivasyon veriyor. Her gün burada video atmaya devam. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Harbiden seviliyorsunuz bu arada. 5 yıldır bu işi yapıyorsam seviliyorsundur abi. Görüşürüz.